Bugün dokuz Ocak arkadaşlar. Bugün hava sıcaklığı on sekiz yirmi derece arkadaşlar. Arada beş çıta var. Bakın arkaya kadar arı var. Yanlar arı. Arkadaşlar böyle on çıtası, dokuz çıtası, sekiz çıtası olup da Kasım ayında, Ekim ayında kat atacağız diyen ama varroa mücadelesini yapmayanlar bugün iki çıta, bir çıta arıları kalmış. Ondan sonra e, ya bir avuç arıları kalmış veya kovanları kapatmışlar arkadaşlar. Kovanları kapatıyorlar. Daha da vakit var. O kalan arılar da yaşlı oluyor. Onlar da bir ay içinde onlar da gümleyecekler. Bakın genç arılarla girdiğiniz zaman kışa nüfus kaybı olmuyor arkadaşlar. Bunlar dört çerçeve girdiler, üç çerçeve girdiler, beş çerçeve girdiler. Bu şekilde kaldılar. Yani ben şu anda benim aralıkta iki üç tane biraz nüfus kaybeden var. üç dört tane de nüfusunu çoğaltanlar var arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Kışa girerkenden fazla nüfuslarını çoğaltanlar. Bakın bu arılar yani varroa mücadelesini güzel yaptın mı çok nüfus kaybetmezler. Ha, bir aralıkta ufak tefek nüfus kayıpları olur. Ama e, nüfusunu çoğaltanlar da oluyor tabii. Ama genelde e, aynı nüfusta çıkması lazım kıştan. Bakın arkadaşlar yani bu şekilde. Fondonu da bitirmiş iki Ocak'ta verdim. Şu anda o fondon bitik. Belki şu sağ arka köşede ufak bir parça vardır. E, iki Ocak'ta verdim. Bugün dokuz Ocak bitmiş fondon. bir buçuk kilo fondon verdim bunlara. Öyle söyleyeyim. Demek istediğim şu arkadaşlar. Yani varroa mücadelesini yapmayan e, arkadaşlar e, Kasım ayında, Ekim ayında on çıta, dokuz çıta, yedi çıta arıyı, arılarla girenler bugün bir çıta, iki çıta veya bir avuç ana, ara, anayla e, kovanın içine bakıyorlar. Kovanları da kapatıyorlar. Birçoğu da sönüyor. Kalan arılar da zaten bir ay daha var, vakit var. Bir buçuk ay daha var ki. Onlar da yaşlı arılar, onlar da gümleyecekler. Genç arılarla girmenin, varroa mücadelesi yapmanın e, sonuçları mevcut kaybı yaşamazsınız. Stoklarında e, Zamanında vermek lazım ki ki ben kendim adıma söylüyorum. Bu sene e, hem annem yatalak, hem kendi rahatsızlıklarım, hem oğlumun bacağı kırıldı. İstanbullara gidip gelmekten hani stoklarını da istediğim gibi tamamlayamadım. O yüzden zaten fondon verdim. Yoksa ben kışın e, şey vermem arkadaşlar. Hani gerekmedikçe vermem, ancak e, Şubat'a doğru veririm artık. Yavruya yatmaya başladım. Gerçi şu anda yavruya yattılar bunlar. Çok güzel polen gidiyor. Oksalik asit de verdik. <clears throat> Özür dilerim. otuz bir Aralık'ta oksalik, oksalik asit de verdik. Ondan sonra havalar da güzel gitti. Bir hafta. Fondonu da verdik. Arılar şu anda ben biliyorum Allah'ın izniyle bunlar yavruya da yattılar. Evet, durum böyle arkadaşlar. Varroa mücadelesini, varroa mücadelenizi yapın arkadaşlar. Varroa mücadelesini yapın. İhmale gelmiyor. Varroa mücadelesi her şeyin başı. Yani e, bütün nosema'nın, kireç hastalıklarının, taş hastalıklarının, yani aklınıza gelen her harsalığın yavru çürüğüne kadar gidiyor bu iş. Kovan terklerine kadar gidiyor. Varroa hasarlı arılar e, iş yapmazlar. Yani sakat bir şey gibi düşün yani. Sakat öyle. Ne kadar yapabilir ki yani? Onu, onun gibi düşünün yani. Belirli ölçüde yapar ve zaten ömürleri de kısa oluyor. Ee, kışın ortasında birçok kovan gümlüyor.